Ne zaman bir kadın yüksekten düşse işte hep aynı soruyu geliyor aklımıza. Kadıköy'de arkadaşlarıyla eğlenmeye giden genç kadın ölümden döndü. Grup gece kulübünden çıktıktan sonra bir kafeye gitti fakat genç kadın metrelerce yüksekten kaldırıma çakıldı. İşte o soru. Atıldı mı? Dengesini mi kaybetti? Şimdilik belirsiz.
Eğlenmeye gitti ama hayatının şokunu yaşadı. Çünkü 2 metre yükseklikten düşüp yaralandı. Kadıköy'de bir genç kadın arkadaşlarıyla önce bara gitti.
Genç kadın iki arkadaşıyla birlikte Bağdat Caddesi'ndeki bir mekanda uzun süre eğlenip alkol aldı. Grup gece yarısı dışarıya çıktı ve Caddebostan sahile doğru yürümeye başladı.
Sonra da bir kafede oturup kahve içtiler. Ama ne olduysa ondan sonra oldu. Çünkü
O arkadaş grubu çevredekilerin iddiasına göre alkolden dolayı ayakta duramayacak haldeydi. Bu kafenin açık alanındaki masalarda bir süre oturdular ve sohbet ettiler. Ancak dakikalar sonra genç kadın 2 metre yükseklikten işte tam buradan kaldırıma düştü.
kimse ne olduğunu anlayamadı. Çevredekiler hemen yerdeki kadının yanına koştu.
O sırada olay yerinden tesadüfen geçen bir sağlık personeli yerdeki yaralı kadına ilk müdahaleyi yaptı. Bilinci açıktı ve sağlık ekipleri gelene kadar da onu konuşturmaya devam etti.
Ardından da yaralı kadın gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Genç kadının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.